Hop. Ekmekçi bize doğru geliyor. <laughs> Ekmekçi gel Thor gel. Hayır Chanel. Chanel saldıracak. Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün Vural ve Merve kardeşimizin evindeyiz. Evlerimize çok yakın, hemen iki sokak geride. Bugün Thor ve Daisy'yi kedilerle sosyalleştireceğiz. Yalnız şu kediye bir bakar mısınız? Chanel değil mi?
Chanel, evet.
Bildiğiniz aslan parçası. Bunun adı neydi?
O Romeo.
O Romeo. Asi kedimiz bu mu? Bu mu?
Bu.
Bu.
İkisi hiç anlaşamazlar.
Hop. Bir de ben bunu tutabilseydim. Bu kedimiz de antidepresan kullanıyormuş arkadaşlar.
Yeni kısırlaştırıldığı için ameliyat biraz ağır gelmiş sanırım.
Hı hı. Bir de bir hafta dışarıda.
10 gün kayboldu, dışarıda kaldı.
Hı hı.
Evde doğup büyümüş bir kedi, hiç alışık değil sokağa. Biz de çok tedirgindik tabii. Bulunca bayağı bir şey oldu.
Sevindiniz.
Şu an alıştırmaya çalışıyoruz tekrar.
Dışarıda kaldığı için mi depresyona girmiş?
Hem kısırlaştırıldı, hem kayboldu. Uzun bir süre sokakta kaldı.
Üst üste geldiği için.
Yani kumaş bile yutmuş açlıktan.
Oy kıyamam ben sana. Gerçekten de çok sakin. Ya ben diğerlerini alayım dedim. Seni parçalar dediler. <laughs> O yüzden de ekmekçiyle baş başa kaldık biz. Romeo da bayağı orada direniyor galiba.
Ödül mamasının <laughs> peşinde o şu anda.
Toplamda 8 tane mi var?
8.
Evet.
Toplamda 8 tane kedileri var ama diğerlerini çıkarmadık. Biraz durmuyorlar galiba değil mi dışarıda?
Evet. Dışarı çıktıkları anda kendilerini o kadar özgür hissediyorlar ki yani herhangi bir yere bağlı kalmak istemiyorlar.
En sakin bu üçü mü?
Chanel, ekmekçi şu anda bulunduğu işte kullandığı ilaçtan dolayı öyle.
Bu sersem. <laughs>
<laughs>
Yavrularımız var bir de 2 tane. Onlar çok şeyler, sakinler.
Hı hı. Bakalım Thor ve Daisy bunlara ne tepki verecek. Şöyle bir şey. Thor daha önce hiç kedi görmedi. Bundan birkaç ay önce bahçemize bir kedi girdi ve çok ters bir tepki verdi. Yani muhtemelen alanını savunmak için o tepkiyi verdiğini düşünüyorum ama kedilere de herhangi bir zarar versin istemiyorum. O yüzden köpeklerimi sosyalleştirmek istiyorum. Daisy'nin şöyle bir hikayesi var. Onur anlatmıştı bunu. Yani Daisy'yi bana sahiplendiren arkadaş. Daisy de kedilerle büyümüş fakat daha sonra bir kediden dayak yemiş. Ve o yüzden kedilerden korkuyormuş. Bilmiyorum onu unuttu mu, atlattı mı? Daisy'nin tepkisini de göreceğiz hep birlikte. Biz şimdi ufak ufak gidelim. Vural'la beraber köpekleri tek tek getirelim. Dediğim gibi yerimiz çok yakın. İlk başta bir ortamı ve kedileri görmek istedim. Ortam da gayet müsait. Köpeklerin sosyalleşmesi için de bayağı güzel bir ortam.
Biz bir gidelim.
Peki.
Önce Thor'u alalım. Bakalım ne tepki verecek, sosyalleşecek mi? Çünkü alışmalarını istiyorum. Gerçekten hiçbir kediye zarar versinler istemiyorum. Sürekli benim kontrolümde ama tabii bahçemize bir kedi girer vesaire. Sonuçta bunlar da bir can ve hiçbirinin zarar görmesini istemeyiz.
Aynı zamanda biz de köpeklere karşı nasıl bir tepki veriyor daha önce hiç görmedik. En azından biz de kedilerin köpeklere karşı bakış açısı nasıl onu görmüş oluruz.
Aynen.
Evet, dün biraz ekmekçininkini bir de Romeo'nunkini tespit ettik aslında.
Nasıldı tepkileri?
Ya bizim komşumuzun köpeği var. Onlar getirdiler.
Hı hı.
Dün geldiler.
O da bunun kadar, hani Chanel kadar bir boyu var. Milo ismi. İlk biz yoktuk burada. Yok, ekmekçiyle karşılaşmışlar değil mi?
Evet.
Ekmekçi bayağı bir isyan çıkarıp kaçırmış. Milo ağlaya ağlaya kaçmış.
Muhtemelen dışarıda kaldığı sürede
Eyvah.
Tabii.
muhtemelen köpeklerle karşılaştığı için onda farklı bir gelişim sergilemiş olabilir diye.
Karşı. Travma yaratmış olabilir.
Evet.
Ama Romeo da çok farklı oldu. Normalde onlar da İstanbul'da yaşıyorlar.
Hı hı.
Romeo'yu görünce, yani Milo onu gördüğü zaman bayağı kovaladı. Halbuki kedilerden aşırı derecede korkan ve kaçan bir köpek olmasına rağmen Romeo'nun bayağı peşine düştü. Yavrum nereye kaçacağını şaşırdı <laughs> sonra ama.
Bakalım inşallah bizde kaçmazlar ve anlaşılır. Çok fazla yaklaştırmayacağız ama sonuçta tedbiri hiçbir zaman elden bırakmayacağız. Fakat alışsınlar. En azından ufak bir eğitim yapmaya çalışacağız.
Hı hı.
Daha önce Daisy'nin tavuklara karşı problemi vardı. Artık tavuklara sorun çıkarmıyor. 200 tane tavuğun arasına girdik çıktık. Artık tavuklarla aramız iyi. Ben Thor'dan çok şey değilim. Yani Thor'da bir çekingem yok. Ama Daisy'nin huyunu suyunu çok bilmiyorum. Sadece anlatılan olayı biliyorum. O da belki gelmeye de bilir. Yani Daisy'nin öyle bir huyu var. Geçen gün tavuktan dayak yedi ve tavuklara yaklaşmıyor artık.
Tavuktan.
<laughs> Yani biz onunla bir tavuk videosu çekmiştik. Videonun sonunda videoyu kapattık. Geçerken bir tavuğun civcivleri varmış. Ben fark etmedim. Yanından geçerken Daisy'ye bir iki tokat attı. Ve Daisy bir daha tavuklardan korkmaya başladı. Bakalım şimdi ne tepki verecekler. Hep birlikte izleyelim. Biz gidelim Vural.
Peki.
Köpekleri teker teker getirelim.
Ben de kedilere sahip çıkayım.
Bu mayıştı bayağı zaten.
<laughs>
Gel bakalım. Gel.
Evet.
O şu an bizden ayrı hiçbir şey yapmıyor.
Hı hı.
Korkusundan dolayı hiçbir yere gidesi de yok yani. Evin etrafında bile biz çok dolaşmıyor şu anda.
Bayağı bildiğin sarhoş zaten.
Gece üstümüzde yatıyor. Hep yanımızda. Bize temas etmeden uyumuyor kesinlikle.
Hadi bakalım köpeklerin tepkisini bir görelim. Vural'cığım gidelim biz.
Buyurun.
Evet arkadaşlar, Thor'u getirdim. Kedilerle sosyalleştireceğiz ama ben bir hata ettim. Köpeklerin çok fazla enerjisini almadım. Siz sakın bu hataya düşmeyin. Enerjisini bitirdikten sonra köpeklerinizi sosyalleştirin. Şöyle yavaş yavaş gidelim. Bir kedileri çekelim oradan.
Hayır. Hayır.
Ekmekçi gel kızım.
Hayır. Hayır. Ekmekçi bize doğru geliyor. <laughs> Ekmekçi gel Thor gel. <laughs>
Ekmekçi biraz riskli.
Ekmekçi direkt şey yemiş ya, içmiş ya. Neydi o? Sakinleştirici. <laughs>
Kısırlaştırıldıktan sonra bazı duygusal değişiklikler oldu ondan, o yüzden olabilir.
Ne o? Tamam anneciğim. Tamam.
Evet, bakar mısın kedilere?
Ya da dışarıda.
Pür dikkat üçü de.
Kuyruklar kabardı direkt zaten.
Ve normalde evde hiç anlaşamazlar üçü.
Hayır.
Şu anda sanki hepsi birlik olmuş ve Daisy'ye karşı.
Şu an aşırı tedirginler.
Ama ekmekçi sanırım öyle değil. Ekmekçi şu anda muhtemelen dışarıda kaybolduğu 10 gün süre boyunca yaşadığı durumlardan dolayı şu anda biraz cesaretli
Ekmekçi valla ben korktum.
Biraz da evin
olabilir.
Hayır.
bekçisi modunda şu an.
Hayır.
Koruyucu benim burada gibi.
Oo, nasıl sakinleşti.
Thor.
Gelirken çok fazla dirayetliydi. Bir an önce
Biraz yürüttük ya. Onun etkisi oldu ama biraz daha yorsaydık daha süper olacaktı. Bir kademe aşağı insen mi acaba?
olabilir ya, ekmek
Ben gelip bir seveyim mi? Beni sevdiğimi görünce belki hani farklı bir
Olabilir, sevebilir.
yumuşayabilirler.
yaklaşımları olabilir.
Tamam.
Gerçi yine tehdit oluşturur her halükarda ama.
Üzerine atlamaya çalışabilir. Çok sevgi pıtırcığı bu.
Tamam, tamam.
Heh.
Hello. Namak için can atıyor sanki.
Bekle. Hayır.
Tamam, tamam.
Hayır. Hayır.
Yok bir şey.
Hayır.
Biz sizin için yapıyoruz. Tanıyın diye birbirinizi.
Evet.
Aferin kızıma. Aferin.
Bekle.
Sizin sosyalleşmeniz için yapıyoruz.
Bekle. Bekle. Hayır. Hayır.
Merak etme, korkma.
Hayır.
Gel oğlum. Hayır.
Yok bir şey.
Gel anneciğim, korkma.
Aferin kızıma. Bak o Daisy.
Korkma oğlum.
Thor.
Hayır, Thor. Daisy
Ha, Thor mu pardon?
Bu Thor.
gelmedi.
Bekle.
Seni değil, kedileri seveceğim. <laughs>
Bekle. Bekle.
Aferin. Aferin size.
Şşş, Thor hayır. Thor.
Oyun oynamak istiyor galiba, değil mi?
Ya bunun tüm işi oyun. Yani zarar verme olayını bilmiyor zaten.
Hı hı.
Ama şimdi oyun oynamak için kovalayacak.
Evet, şimdi diğer bir kedimiz daha geldi.
Hı hı.
O yavrulardan biri.
Thor bekle. Hı hı.
O hiç köpekle karşılaşmadı şu ana kadar. Yani sitenin köpeği dışında hiçbir köpeği tanımıyorlar.
Hop.
Tamam.
Eyvah.
Tamam. Hayır. Hayır. Hayır.
Aman onu zapt.
Heh, aferin, sakin.
Sakin.
Hayır, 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 hayır.
Tamam. Yok oğlum, yok oğlum.
Hayır. Hayır, hayır, hayır. Hayır.
Hayır kızım. Ben ekmekçinin ilaçtan dolayı da falan şeyine emin olamıyorum o yüzden.
Sakin ama şu anda.
Hayır, şu kalbin nasıl atıyor bir elini alsan anlarsın şu an ne kadar sakin olduğunu.
Bekle, bekle.
İstersen onu içeriye götürebilirsin.
Evet, biraz onu içeriye koysam iyi olur.
Hayır. Hayır.
Siz iyi misiniz?
Hayır, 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 hayır.
Taner?
Hayır, hayır, bekle.
Korkma, tamam.
Hayır.
Hayır. Hayır.
Romeo?
Hayır.
Vurdu mu acaba bizimki?
Ne?
Yok yok.
Yok yok, vurmadı.
Temas etmediler.
<laughs> Ha, tamam.
Vurmadı, vurmadı.
Çünkü bir çizdi mi fena tırnaklıyorlar.
İnanılmaz hızlıydı.
Tepkileri çok fena onların. Minnoş direkt firar etti zaten.
Evet. Yavru olduğu için daha önce sanırım hiçbir şekilde karşılar. Ekmekçi şu an camda.
Can.
Gel anne. Korkma oğlum.
Bekle.
Gel oğlum.
Hayır. Hayır.
Romeo.
Ağlamak da yok, ürkütüyorsun.
Tamam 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 anne, tamam.
Evet arkadaşlar, Thor'un tepkisini gördük. Thor dediğim gibi çok fazla kedi görmedi. O yüzden de böyle heyecanlı. Ve de çok fazla yormadım. Eğer yormuş olsaydım bu heyecanın yarısı olmazdı. Bakalım Daisy nasıl tepki verecek? Çünkü Daisy daha önce kedilerle birlikte büyümüş bir köpek. Ve en son kediden dayak yemiş ve kedilerden korkuyormuş. Fakat aradan 4-5 ay geçti. Unutmuş olabilir. Hala hatırlıyor olabilir. Bunu hep birlikte izleyeceğiz. Vural kardeş, biz gene gidelim.
Tabii.
Daisy'yi alalım. Yalnız Thor'u daha sonra böyle sakin bir zamanda tekrar bir şey yapalım. Yoralım bir güzel.
Tamam.
Çünkü bu bizim için önemli. Yani kedilerle sosyal olması, onlara zarar vermemesi bizim için önemli. Şu an oyun oynamak istiyor.
Evet.
Hiç ilgisinin olmaması lazım. Şu an benim kuşlarıma, tavuklarıma nasıl ilgisi yoksa kedilere de hiç ilgi duymaması lazım. Yani şu an ilgili, bu oyun oynamak için de olabilir, saldırmak için de olabilir.
Hı hı.
Bilemeyiz. Yaşamadan göremeyiz. Bunun sonuçları da iki taraf için de çok kötü olur. O yüzden zamanla alıştıracağız ama şu an yaptığımız bir hata, egzersiz yapmadan getirdik.
Hı hı.
Kısıtlı zaman olduğu için. Fakat daha sonra zaten yakın komşumuz Thor'u da yola getireceğiz. Onun da videosunu çekeceğiz. Ve ben ona inanıyorum. Thor'la kedileri yan yana.
Muhtemelen ilk görüşten dolayı şu anda nasıl tepki vereceklerini biz de bilmiyorduk. Bir sonraki gelişlerinde kedilerin köpek için zararsız, köpeğin kediler için zararsız olduğunu anladıkları zaman muhtemelen bir uyum içine gireceklerini düşünüyorum ben de.
Evet, kediler de bayağı rahatladı zaten. Bakar mısın?
Evet, şu an sakinler
Evet, şu an çok daha rahatlar.
Şu an
fazlasıyla.
Tüyleri indi.
sakinler.
Çünkü zarar görmeyeceklerini sanırım anladılar.
Evet. Yani ekmekçiyi burada zaten baz alamayız kesinlikle çünkü hayvan ruhsal anlamda iyi değil.
Kavga ediyorlar.
Onlar zaten birbirlerini pek sevmiyorlar. <laughs> Yani Thor'la bir alakası yok tepkilerinin şu anda.
Yok. Peki biz gidelim bir de Daisy'yi getirelim. Ben en çok Daisy'yi merak ediyorum. Bakalım Daisy nasıl tepki verecek. Hadi gidelim Murat.
Evet.
Evet arkadaşlar, sıra Daisy'de. Yalnız Daisy hiç kedilerden korkacakmış gibi durmuyor. İnşallah korkar. <laughs> Hadi hep birlikte gidelim bakalım Daisy'nin tepkisine. Bekle kızım, bekle. Bekle. Hayır Daisy, hayır. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Bak onlar iki kişiler. Sen küçükken yediğin dayağı unutmuşsun galiba. <laughs> Daisy hayır. Hayır, bekle. Şşş.
Hayır. Şşt. Şu bakış iyi değil işte ya. Neyse bak bakalım ne zaman atar
Gergin gibi sanki değil mi biraz?
Ya bu biraz değişik. Hem korkak hem korkusuz. Hayır. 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 Daisy. Hayır kızım. Hayır. Hayır. Şşt. Bana bak. Bana bak. Hayır. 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 Arkadaşlar ekmekçi camda. Bakalım cam ardından bir yaklaştıralım. Sakin. Sakin.
Cama vuruyor. Chanel geldi.
Hayır Şener. Şener saldıracak.
Chanel. Chanel.
Nasıl gitti?
Benim böyle bir etkim var işte Chanel üstünde.
<laughs> Nasıl yaptı onu? <laughs> Müdahale etmesen saldıracaktı. Bayağı bir niyetlendi yani. Bizimkisi hipnoz oldu. Böyle bırakıp gidebiliriz bunu. Bak böyle bırakıp gidebiliriz. Hiçbir artistliğinden şey kalmadı. Hop derken <laughs> geçmişini hatırladı. <laughs>
<laughs> Biraz isyanda. Chanel ne yapıyorsun? Uzun bir sürece ihtiyaç var gibi görünüyor.
Evet. Ama en azından psikolojik olarak biraz görüp rahatlasın. Yani alışsın, o yeter.
Bunlar da yaşayan bir canlı yani.
Evet.
Tür olarak bunu kabullenmeli.
Bak kuyruk sallıyor. Yani bu saldırma şeyi değil.
Oyun oynamak istiyor.
Oyun oynamak istiyor ama karşı taraf ona oyununa cevap vermeyecek. Yoksa kuyruğunu sallamaz.
Ekmekçi onunla oynayacak durumda değil. Bunu Romeo anca.
Kim oynar? Tamam, Romeo'yu yaklaştırsak saldırır mı?
En ufak bir refleksinde tehlike olduğunu düşünüp aniden kaçmaya çalışır.
Elini alsan getirsen?
Şu an aşırı sakin Romeo.
Gel bakalım.
Dünya umurunda değil şu an onun orada.
Elindeyken de kendini muhtemelen çok güvenli hissetmeyecek. Çünkü kendi kontrolsüz olduğu için.
Evet. Sen kendine dikkat et, kendini cırmalatma hiç.
Hayır.
Tanıyor.
Oğlum, sakin ol anneciğim.
Gel. Gel. Aferin. Hayır, hayır. Hayır. Otur. Otur. Otur Daisy. Otur.
Hayır.
Aferin. Hayır. Hayır. Hayır.
Saldıracağını
Saldıracak.
Yok, saldırmaz da.
zannetmiyorum.
Ha.
Zaten Daisy bir hamle yaptığı an ağzını bile hafif açsa Romeo vın kaçar.
Kaçar mı?
Dün onu Milo'da test ettik yani. Milo Daisy'nin arka kısmı kadar bir köpek yani.
5'te biri.
<laughs>
<laughs> Kuyruğu kadar.
Aynen öyle. Oğlum. Can Can da bu konuda.
Korkak biraz Can Can.
Evet.
Görse zannetmiyorum durabileceğini.
Dediğim gibi en ufak bir hamlede geri adım atıyor. Romeo.
Hayır.
Oh.
Hayır. Hayır. Hayır.
Romeo. Oğlum.
Hayır.
Sakin ol anneciğim.
Hayır. Hayır.
Gel.
Hayır.
Romeo.
Sakın.
Gel.
Sakın.
Gel oğlum. Korkma.
Hayır. Hayır.
Korkma oğlum. Tamam.
Hayır.
Tamam anne.
Şu olay çok iyi ya.
Ekmekçi yapıyorsun değil mi?
Evet.
<laughs> Sürekli cama pati atıyor ya.
Evet. Ekmekçi aşağı mı indi? Orada mı hala?
Yok, burada. Burnunda ben olan.
Chanel durumu uzaktan takip etmeyi tercih etti. Yalnız Daisy'nin sakinliğine hayran kaldım gerçekten. O kadar şey bekliyor ki böyle.
Evet. Evet arkadaşlar, bu ilk sosyalleştirmemiz bence başarılıydı. En azından birbirlerine biraz olsun alıştılar. Eğer bu videoya iyi bir like gelirse devamını da çekeriz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere.